Erciyes'in başı dumanlı karlı, gurbet acısıyla gönlüm yaralı. Var mı ola ki benim gibi sevdalı? Yüreğim yanıyor, kar suyu verin. Yanıyor yüreğim, can suyu verin. Yaz aylarında bile sen hep kıştasın. Sen de benim gibi hep yasta mısın? Kör olası gurbet, yaktın beni yaktın. Yüreğim yanıyor, kar suyu verin. Yanıyor yüreğim, can suyu verin. Derdimi kimlere diyeyim? Vah ben öleyim, vah ben öleyim. İçim ağlarken nasıl güleyim, nasıl güleyim? Erciyes'in karına götürüp atın beni. Vah ben öleyim. Yanıyor yüreğim, kar suyu verin. Yanıyor yüreğim, can suyu verin.
Erciyes'in başı dumanlı karlı, gurbet acısıyla gönlüm yaralı. Var ola ki benim gibi sevdalı, yüreğim yanıyor, kar suyu verin. Yanıyor yüreğim, can suyu verin. Kör olası gurbet, yaktın beni yaktın. Yanıyor yüreğim, can suyu verin.
Köprümüz e, tarihi Roma Köprüsü. Yani su kemeri bu daha doğrusu köprü derken. Buradan e, Kayseri'ye Gürpınar üzerinden su giden e, su kemeri. Köprümüzün tescili, tescili iki bin on iki yılında önceki dönem belediye başkanımız Talas, Talas Belediye Başkanı Rıfat Yıldırım, Yıldırım'ın döneminde bura kültür varlıklarına devroldu. Köprümüzün e, ödenek bekliyor. Atıl vaziyette burada duruyor. Bu köprü ismini de köyümüzün bu köprüden almıştır. Bu köprünün bir an önce tadilatı yapılarak mahallemize kazandırılmasını istiyorum.
Peki.
En son bu gördüğünüz şu taraf attım iki bin on iki yılından sonra buraya göçtü. Diğer taraflar ben bildim bileli. Ben elli dört yaşındayım. Bu şekilde. Vallahi yani bu köprünün Kayseri Kalesi'nin aynı eşdeğerde olduğunu söylüyorlar. Roma, tarihi Roma Köprüsü'nün. Bir Kayseri'de bir örneği daha yoktur buranın. Buranın bir an önce yani tekrar eski konumuna getirerek bölgemizi kazandırmasını bütün vatandaşlar istiyor. Bu şekilde durması bizi üzüyor. Bu köprünün Kayseri'de, Türkiye'de bir daha bir örneği yoktur. Bu köprü tarihi Roma Köprüsü, yani yonu taşlarından yapılmış. Yani diyebilirim yani turizme, turizme kazansa bu, buralar büyük bir değer kazanacak bir yerdir bura. Maalesef yani ne bir siyasilerden ne bir şeyden hiçbir destek görmedik.